Türkiye'nin rezerv bakımından dünyada ikinci sırada olduğu toryum için adım atmaya hazırlandığı gündeme geldi. Peki toryum rezervi hangi bölgelerde bulunuyor ve hangi alanlarda kullanılabilecek bir maden çeşidi?
Öncelikle toryumdan bahsedelim isterseniz. Toryum doğada bulunan iki tane radyoaktif ham maddeden bir tanesi ve oldukça bol bulunan bir elementtir. Uranyum gibi toryum da bir nükleer ham maddedir ve nükleer yakıt olarak kullanılma özelliğine sahiptir. Atom numarası 90 olan, atom ağırlığı 232 olan ve erime sıcaklığı yaklaşık 1730 derece olan bir radyoaktif ham madde olan toryum genelde doğada izotop olarak bulunur ama toryumun ancak 232 ve bazı proseslerde, hızlı üretim reaktörlerde uranyuma dönüştürülmesi söz konusu olduğu için de radyoaktif ham madde olarak ciddi anlamda önem arz eder. Şimdi soru Türkiye'de ve dünyada belki nerelerde daha çok toryum bulunuyor ve Türkiye'nin bu konudaki konumu nedir şeklinde olduğu için müsaade ederseniz ben toryum içeren ülkeleri büyükten küçüğe doğru sıralamak isteyeyim. Brezilya'da ciddi anlamda bir toryum rezervi söz konusu. Bundan sonra Türkiye geliyor. Yaklaşık 880 bin ton civarında bir toryum rezervimiz var. Hindistan, Avustralya, Amerika, Norveç, Venezuela gibi, Kanada, Rusya gibi ülkeler de bizi takip ediyorlar ve toplam olarak 7 milyon 590 bin ton gibi ciddi anlamda bir toryum rezervi dünyada aranıp bulunabilmiş olan rezervlerdir. Ülkemizde daha çok Eskişehir Kızılcaören bölgesinde şu anda bilinen bir rezervimiz var. Eti Maden biliyorsunuz bu konuda ciddi araştırmaları var ve buralarda bizim nadir yer elementleri dediğimiz elementlerle beraber bulunuyor. Florit, barit mineralizasyonu arasında yer alıyor. İçerik açısından da ülkemizdeki en önemli yataklardan bir tanesi. Diğer yerler daha çok rezerv geliştirme anlamında, üretim anlamında. Diğer yerler ise Malatya Kuluncak bölgesinde var. Kayseri Felahiye bölgesinde var. Sivas Karaçayır bölgesinde var ve yine Sivas Davul Alan bölgelerinde de bu madenimize rastlıyoruz. Şimdi toryum demin de bahsettiğim bir radyoaktif ham madde. Yani özellikle günümüzde biliyorsunuz enerji dünyanın bir numaralı gündemine oturmuş vaziyette. Biz her türlü enerjiyi üretip kullanmak zorundayız. Toryum da bunlardan çok önemli yer alan radyoaktif ham madde. Tabii ki enerji sektöründe kullanılıyor. Bunun dışında alt kullanım alanları da var. Yani alt kullanım alanları nedir? Genelde böyle yüksek sıcaklığa dayanıklı seramiklerde kullanılıyor. İşte araştırma çalışmaları veya kaynak elektrotlarında kullanılıyor. Doğal radyoaktivitesi dediğim gibi toryumun kullanılması ve tüketimi sınırlı ama radyoaktif ham madde olma özelliğinde ciddi anlamda yer alıyor. Bunun dışında da yine eskiden hatırlar mısınız bilmiyorum, çocukluğumuzda vardı, lüküs lambalar vardı. Onların fitillerinde falan kullanılırdı çok fazla ışık yaysın diye. Yani sonuçta temel olarak enerji ham maddesi ama diğer sektörlerde de toryumun kullanıldığı söz konusu.
Birçok alanda kullanılıyor. Peki son olarak da şunu sormak istiyorum. Basına şöyle yansıdı çünkü 120 trilyon dolarlık petrole eşit diye yansıdı. Türkiye'ye maddi açıdan ne gibi bir getirisi olacaktır diyelim?
Şimdi bu kadar büyük oranda yansır mı onu bilmiyorum. 120 trilyon çok büyük bir rakam ama şu bir gerçek, enerji pahalı bir hale geldi dünyamızda. Özellikle son zamanlardaki petrol fiyatlarının veya doğalgaza dahil hidrokarbon yakıtlarının son derece artması nedeniyle günümüzde biliyorsunuz enerji son derece pahalı hale geldi. O yüzden de enerjiyi ne kadar az miktarda malzeme kullanarak ne kadar yüksek oranda üretebilirsek bu bizim için kar. Toryum da bunlardan bir tanesidir benim gözümde. Ben zaten yıllardır bunu söylüyorum. Yani radyoaktiviteye bağlı enerji üretiminin ülkemizde yaygınlaştırması lazım. Sağ olsunlar Akkuyu'da bir nükleer santralimiz kuruluyor ama bu yeterli değil. Bununla 2, 3, 4, 5 belki daha fazla nükleer santrallerin olması gerekiyor. Ama bunların uranyum tamam kabul ama ülkemizde zengin olan toryumdan itibaren de geliştirilmesinde çok büyük önem arz ediyor. Bu bağlamda ya bir örnek vereyim. Mesela belki 1 kilogram uranyum belki 5-6 ton kömüre veya petrole eşdeğer hale geliyor. O yüzden de biz zaten toryum zengini bir ülkeyiz. Bunu değerlendirmemiz lazım. Oran gerçekten oldukça büyük ama 120 trilyon dolar civarında mıdır ona bir şey diyemem ama yarısı bile olsa bizim ülkemizin geleceği açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum ben.